Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere İzmir bölgesinden sesleniyor. Yanımızda yapı alanında faaliyetlerini sunan Murat Bey bulunmakta. Şimdi kendisinden yapı alanıyla ve yapmış oldukları işlerle alakalı tüm bilgileri alacağız. Buyurun röportajımızı hep birlikte izleyelim. Öncelikle Murat Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada yapı alanında çalışıyoruz. Öncelikle tabii ki de yapmış olduğumuz işlerden ve bunun inceliklerinden izleyenlerimize haberler, bilgiler vereceğiz. Ama çok kısa sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz?
Sektörde yaklaşık 23 yılım oldu. Bize babadan kalma bir mirastır bu meslek. Bizler de yaklaşık icra ediyoruz bu mesleği. Yaklaşık 10 yıldır da ben devraldım, ben devam ediyorum. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Aslında babadan oğula geçen bir yer ama siz de o 23 yıldır zaten bu işi halihazırda devam ettiriyorsunuz. Yani çok kısa bir süre olmamış aslında. Burada yapı alanında A'dan Z'ye sizlerden dinlemek isterim. Ne gibi hizmetler veriyoruz?
Öncelikle biz kentsel dönüşüm projeleri yapıyoruz. Müteahhitlik yapıyoruz İzmir ve çevre bölgelerinde. Onun yanı sıra plastik doğrama üreticiliği yapıyoruz. Demir doğrama üreticiliği yapıyoruz. Ekstra olarak duşakabin sistemleri, mobilya sektörü olsun, mermer sistemi olsun hepsinde farklı farklı atölyelerimiz mevcut. Bu şekilde bize gelen insanları daha farklı bir yere yönlendirmeden bütün işlerini A'dan Z'ye inşaat sektöründe müşterilerimize sunabiliyoruz. Onlar da başka tek tek dükkan dolaşmaktansa bir yerde bütün işlerini çözebiliyorlar. Onlar da memnun hizmetimizden. Bizler de memnunuz müşterilerimizden. Bu şekilde faaliyetlerimizi yapıyoruz.
Kesinlikle öyle. İnşaat alanında işte demir doğramayı buradan, işte plastikleri buradan ya da işte müteahhitlik alanında da şu ofisi tercih edeyim demektense aslında sadece sizin yanınıza geldiklerinde siz ve ekibiniz bu hizmetlerin hepsini komple sunmuş oluyorsunuz. Şimdi öncelikle kentsel dönüşümden bahsetmek istiyorum. Kentsel dönüşüm alanında ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Ne gibi yapıyoruz? Malum biliyorsunuz İzmir bir deprem geçirdi. Bayağı bir hasarlar oldu ülke, bu şehirde özellikle. Ve şu an bizim semtimizde Bayraklı'da.
Evet.
Biz de bu depremden sonra başladı aslında bizim müteahhitlik faaliyeti.
Hı hı.
Daha çabuk yaraları sarabilmek adına ihtiyacı olan insanların hem işlerine uygun fiyattan görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim amacımız burada daha çok para kazanmak değil, daha iyi bir hizmet sunabilmek ve çabuk bunu yapabilmek.
Hı hı.
Bizim de elimizde böyle imkanlar vardı. Bunları değerlendirmek için 2020 yılında başladık biz müteahhitliğe.
Hı hı.
O yüzden sektörde yeniyiz müteahhitlik olarak.
Hı hı.
Müşterilerimizin işlerini daha hızlı ve daha uygun fiyattan görüyoruz.
Hı hı. Aslında burada söylemiş olduğunuz gibi bir deprem sonrasında yaşanan sonuçlardan dolayı, bu yaraları sarmaktan dolayı aslında siz bu mesleğe girmiş oldunuz. Aslında müteahhitliği de kendi yelpazenize almış oldunuz. Çünkü zaten siz inşaat alanında da kendi çalışmalarınızı sürdürüyordunuz. Şimdi öncelikle Baktığımda burada pimapenler görüyorum. Pimapen yapılırken özellikle kullanılan ürünün kalitesinin önemli olduğunu biliyoruz ve dikkat edilmesi gerektiğini de biliyoruz ama ben işin ehlinden dinlemek istiyorum. Biz buradaki pimapenlerde hangi plastikleri kullanıyoruz?
Şöyle göstermek gerekirse eğer, bu bizim şu anda kullandığımız üründür. Bu üründe conta sistemine bakmak, içindeki destek sacına bakmak ve et kalınlığına bakmak <clears throat> çok önemlidir. Doğrama iyi ve aksesuarlar olmazsa olmaz tabii. Menteşe sistemidir. Şurada göstermek gerekirse kol sistemidir. Bunlar bir plastik doğramada olmazsa olmazdır. Ve tabii ki işçilik. Bir usta eğer iyi bir usta değilse ne kadar iyi malzeme de verseniz güzel bir malzeme size çıkarmaz. O yüzden bilinen kişilere ve iyi ustalarda yapılmasını tavsiye ederiz müşterilerimize.
Evet. Aslında şu anda siz örnek gösterdiğiniz zaten şöyle kaldırmaya çalıştığımızda da <laughs> ürünün ağırlığından aslında kalitesini de bir nevi anlamış oluyoruz.
Aynen. Tabii ki.
Şimdi pimapenler üzerinde de biz burada çalışıyoruz. Plastik alanında. Peki plastik alanında başka ne gibi faaliyetlerinizde başka ne gibi ürünler çıkartabiliyorsunuz?
Plastikte sadece kapı pencere doğrama üzerine çıkarabiliyoruz. Onun haricinde sineklik sistemlerinde çok geniş bir yelpazemiz var.
Evet. Duşakabinden de bahsetmiştiniz çok kısa aslında şu duşakabin sistemleriyle alakalı da çalışmalarımız devam ediyor dediniz. Şu an hala halihazırda devam ediyor mu duşakabin sistemleriyle alakalı olan çalışmanız?
Evet, duşakabinimiz hala devam ediyor. Biz Ege bölge montajcısıydık bundan 5 sene önce duşakabin üzerine. Şimdi sadece İzmir'de devam ediyor duşakabin projelerimiz. O alanda da hala yetkimiz var.
Peki son olarak yapı alanında Murat Bey, sizce neden sizleri tercih edelim?
Bizde her zaman söylediğim bir laf vardır, onu söyleyeyim burada. Bize gelen insan parasının karşılığını fazlasıyla alır. O yüzden biz güvenilir bir esnafız. Tabii ki başka esnaflar da var güvenilir. Onların da hakkını yemeyelim. Ama bize gelen bir insan kesinlikle ödediği paranın karşılığını alır. Öyle bizden memnuniyetle ayrılır.
İzleyenlerimiz sizlere hangi sosyal medya platformlarından ulaşsınlar?
ALDAĞLAR Yapı'yı istediği nereye yazarsa yazsın karşılarına biz çıkarız. Ondan yana şüpheler olmasın.
Evet, ALDAĞLAR Yapı olarak arattığımızda zaten belli başlı sosyal medya hesapları üzerinden Murat Bey ve ekibine ulaşmış oluyorsunuz. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Var mı röportajımızı bitirmeden önce söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Herkesten razı olsun. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, biz Murat Bey'le röportajımızın sonuna geldik. Burada sizlere aslında sadece yapı alanında değil, işte müteahhitlik olsun, plastik ve aynı zamanda demir olsun, bunlarla alakalı ürün gruplarıyla alakalı sizlere bilgiler, tüyolar, haberler vermiş olduk diyelim. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden İzmir'de yolculuğuna devam ediyor.